Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sosyete mantısı tarifini paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Facebook ve Instagram hesaplarımdan da takibe alabilirsiniz. Tarifimiz için öncelikle içini hazırlıyorum. 400 gram kıyma, ince ince doğranmış bir tane kuru soğan, tuzunu ekledim. Bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Suyu azar azar ilave ederek kıvamını ayarlıyorum. Toplamda 2 su bardağı su kullandım. İyice karıştıralım. Bu kıvamda bir iç harcımız olacak. Bir tutam maydanoz ekliyorum. Ben daha öncesinde doğrayıp dondurucuya atmıştım. Oradan çıkarıp şimdi kullanıyorum. İyice karıştıralım. Mantının iç harcı hazır. 5 tane yufka kullanıyorum. Yufkaları üçgen olacak şekilde keselim. Kestiğimiz yufkaları üst üste alalım. Hazırladığımız iç harcından bir yemek kaşığı koyup rulo şeklinde saralım ve gül böreği şeklinde saralım. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştirelim. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırına verelim. Üzeri kızarana kadar pişirelim. 30 dakika pişirdim. 1,5-2 su bardağı kadar et suyu hazırladım. Et suyu sıcak, mantılar da sıcak olacak şekilde her birinin üzerine et suyunu dökelim ve tekrar fırına verelim. Et suyunu çekene kadar pişirelim. 7 dakikada et suyunu çekti. Fırından çıkarıp alıyorum. Sıcak sıcak servis edelim.
Üzerine süzme yoğurt hazırladım. Süzme yoğurdu çok az suyla açtım. Her bir mantının üzerine birer yemek kaşığı yoğurt döküyorum. Yoğurdu sarımsaklı hazırlayabilirsiniz. Üzerine tereyağı ve pul biber yaktım. Sosyete mantısı tarifimiz hazır. Bu tarif hiçbir yerde yok. Benim verdiğim tarifle yaparsanız çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.